Merhaba arkadaşlar. Akarsu aşındırma şekillerinden devam ediyoruz. Akarsu aşındırma şekillerinden ilki vadiler. Vadiler en fazla görülen aşınım şeklidir. Bunlar da kendi içinde sınıflandırılıyor. A. Çentik vadi, diğer adıyla kertik vadi. V profilli vadidir. V profilli vadidir. Daha çok derine doğru aşındırma yaptığı için yatağını derine doğru kazar arkadaşlar. O nedenle V görünümlü bir şekil kazanır. Bunlar derine doğru aşındırma yaptığı için, yüksekten aktığı için akış hızları yüksektir. Akış hızları da yüksek olduğu için taşıdığı yük miktarı fazladır. Aşındırma gücü fazladır. Hidroelektrik potansiyeli fazladır bu akarsuların. Özellikle örnek olarak Doğu Karadeniz bölgesi Çoruh Nehri'nin oluşturduğu vadi, Çentik Vadi'ye örnek olarak verilebilir. Geldim bir diğeri Boğaz Vadi, Yarma Vadi. U profilli vadidir. Hem derine hem yana doğru aşındırma yapar. Bunlar daha çok Doğu Anadolu bölgesinde Fırat Dicle nehirlerinin oluşturduğu vadiler örnek olarak verilir. Akdeniz bölgesi örnek olarak verilebilir. Boğaz vadiler daha çok dağları enine kesen akarsulardır. Akdeniz'de özellikle ulaşım bu vadilerden, boğazlardan geçitlerle sağlanıyor. Çubuk geçidi, Sertavul, Gülek geçidi, işte Belen geçidi bunlara örnek olarak verilebilir. Bir diğer vadi çeşidi asimetrik vadi. Yani yana yatık vadi olarak karşımıza çıkıyor. Asimetrik vadi farklı dirençteki kayaçları aşındırması sonucunda oluşmuştur. Farklı dirençteki. Yani vadinin bir tarafı daha dik yamaçları oluştururken demek ki buralar sert kayaçlardan oluştuğu için aşındırma az. Diğer tarafı daha yatıktır. Burada yumuşak, dayanıksız kayaçlar bulunduğu için daha çok aşındırma yapmıştır. Bir diğeri basamaklı vadi, kanyon vadi önemli bir vadi çeşididir. Akdeniz bölgesinde yaygın olarak görülür. Çünkü kalkerli kayaç yapısı bulunduğu için sorularda çok geliyor. Akdeniz bölgesinde basamaklı vadilerin görülme sebebi kanyon vadilerin kalkerli kayaç yapısı. Kalker arkadaşlar suda eriyebilen, kolay eriyebilen kayaçlar grubundandı bildiğiniz üzere. Bir diğeri İç Anadolu bölgesinde Ihlara Kanyonu örnek verilebilir. Akdeniz'de Köprülü Kanyon, Sapadere Kanyonu, Tazı Kanyonu yine basamaklı kanyon vadilere örnek olarak verilebilir. Alüvyal tabanlı vadi, geniş tabanlı vadi. Bunlar daha çok akarsuyun son safhası, deniz seviyesine yakın düzlüklerde akarlar. O nedenle menderesler çizerek akarlar. Yani kıvrılarak akarlar arkadaşlar. Bunların o zaman akış hızları azalmış mıdır deniz seviyesindeyse? Evet. Akış hızı azsa taşıdığı yük miktarı ne olacak? Az olacak. Denge profiline ulaşmış akarsulardır. Hatırlayın geçen videomuzda denge profilinden bahsettiğimizde akarsu aşındırmasını yaptı yaptı son safhasında artık deniz seviyesine yakın bir iç bükey oluşturuyordu. Düzlükten akıyordu. Biz buna denge profili demiştik. Bu akarsularda denge profiline ulaşmış akarsuların oluşturduğu vadi türüdür.
Üzerinde yük ve taşımacılık, ulaşım yapılır mı? Evet, yapılabilir. Örnek olarak Ege bölgesi akarsuları örnek verilebilir. Hidroelektrik potansiyeli azdır bu akarsuların. Daha çok yana aşındırma vardır ve biriktirme yaparlar. Bir diğer akarsu aşınım şekli şelale, çağlayan, çavlan, dev kazanı. Şelale akarsu aşındırma yaparken basamaklı bir görünüm kazandırır. Bir topografya oluşturur ve bu basamaklı topografyadan aktığı yere, yüksekten aktığı yere şelale adını veriyoruz. Daha küçük bir alanda akıyorsa çavlan adını veriyoruz. Bu yüksekten akan akarsuyun yatağını derine doğru kazıması sonucunda bir çukurluk oluşur ki biz buna dev kazanı adını veriyoruz. Örnek olarak şelaleler işte Antalya Manavgat Şelalesi, Düden Şelalesi, Kurşunlu Şelalesi örnek olarak verilebilir. Erzurum'da Tortum Şelalesi yine şelalelere örnek olarak verilebilir. Bir diğer aşınım şekli arkadaşlar kırgıbayır. Kırgıbayır kötü arazi demek. Kurak, yarı kurak alanlarda sel sularının eğimli yamaçları, bitki örtüsüne yoksun alanlara aşındırması sonucunda oluşan dilim dilim ayrılmış, yarılmış arazilere denir. İşe yaramaz arazidir. Özellikle kurak bölgelerde, İç Anadolu bölgesinde karşımıza çıkıyor. Peri bacaları volkanik arazilerde, bitki örtüsünden yoksun alanlarda tüflerin aşındırılması sonucunda ortaya çıkan bacaya benzer şekillerdir. Oluşumlarında bazalt ve tüf etkili olmuştur. Volkanik araziler etkili olmuştur. Soru olarak geliyor bazalt ve tüf. Bazaltlar daha dayanıklı olduğu için arkadaşlar kalmıştır. Tüfler sel suları tarafından aşındırılarak böyle bir görüntü kazanmıştır. Burada önemli olan yıldız attım. Tekrar not olarak söylüyorum. Doğrudan etkili olan dış kuvvet akarsudur. Rüzgar dolaylı etkiye sahiptir. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Akarsu birinci etken, rüzgar dolaylı ikinci etken olarak karşımıza çıkıyor. Peri bacaları İç Anadolu bölgesi Orta Kızılırmak yani Nevşehir bölgesi, Ürgüp Göreme örnek verilebilir. Van'da, işte Manisa Kula'da, Konya'da, Afyon'da peri bacalarına yine rastlanıyor. Ama en karakteristik örneği Ürgüp Göreme olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğeri plato aşınım şekli. Çevresine göre yüksekte kalan akarsular tarafından derince yarılmış düzlüklerdir. Lütfen platolar düz alan, yüksekte ama düz olan alanlarda. Bir diğeri taban seviyesi ovası. Akarsuyun aşındırması sonucu deniz seviyesine yakın düzlüklerde oluşturduğu ovalara biz taban seviyesi ovası adını veriyoruz. Bir diğeri menderes. Akarsuyun kıvrılarak akması demiştik. Menderesler hem aşınım hem birikim şeklidir. Ona dikkat ediniz. Seki taraça bir diğer aşınım şeklidir. Basamaklı aşınım şeklidir arkadaşlar bu. Seki taraça. Seki taraça da hem birikim hem aşınım şeklidir. Soru diyor ki aşağıdakilerden hangisi hem aşındırma hem birikim şeklidir şeklinde soru gelebiliyor. Menderes ve seki hem aşınım hem birikim şekli olarak karşımıza çıkıyor.
Bir diğeri akarsu birikim şekilleri. Akarsu birikim şekillerinden ilki birikinti konisi, birikinti yelpazesi. Birikinti konisi dediğimiz şey akarsuyun eğimli yamaçlardan eğimin azaldığı yere koniye benzer bir biriktirme yapmasına birikinti konisi. Bu birikinti konileri daha sonra birleşerek bir araya gelip ne yapıyor? Birikinti yelpazelerini oluşturuyor. Daha geniş bir alana yayılıyor. Burada dikkat etmeniz gereken birikinti konilerinde eğim birikinti yelpazelerine göre daha fazladır. Bir diğer birikim şekli dağ içi ve dağ eteği ovası. Dağ içi ovası işte dağlardan akan akarsuların taşıdığı malzemeleri dağların içlerinde yani düzlüklerde biriktirmesi sonucunda oluşur. Malatya, Elazığ Ovası, Muş Ovası birer dağ içi ovasına örnektir. Dağ eteği ovası akarsuların taşıdığı malzeme eğimin azaldığı yerde dağların eteklerinde biriktirmesi sonucu oluşan geniş ovalara biz dağ eteği ovası adını veriyoruz. Örnek olarak Bursa Uludağ eteklerinde oluşan bir dağ eteği ovasıdır. Ya da Hatay Dörtyol Nur Dağları ya da Amanos Dağları dediğimiz dağların eteklerinde oluşan bir dağ eteği ovasına örnektir. Bir diğer birikim şekli ırmak adası ya da kum adası. Bunlar genellikle menderesler çizen akarsularda görülür. Yani yatak eğimleri az olan akarsulardır. Bunlar biriktirme yaparak böyle kum tepeleri oluşturur. Kum adası ya da ırmak adası olarak karşımıza çıkıyor. Daha çok eğimin azaldığı arazilerde Ege bölgesi akarsularında mesela görebiliriz. Bir diğeri delta. Delta akarsu birikim şeklidir. Önemlidir. Daha önce de bahsettik bundan. Akarsuların taşıdığı malzemeleri eğimin azaldığı yerde deniz kıyısında biriktirmesi sonucunda oluşuyordu. Her akarsuyun getirip deniz kıyısına biriktirdiğinde delta mı oluşur? Hayır, oluşmaz. Yani deltanın oluşabilmesi için de gerekli şartlar vardır. İşte akarsuyun taşıdığı yük miktarının alüvyonun fazla olması gerekir. Bol miktarda yük taşımalı. Eğim azalması gerekiyor. Denizin derinliğinin sığ olması gerekir. Yani kıta sahanlığının geniş olması gerekir. Daha önce bu konudan bahsetmiştik, hatırlayın. Dağların kıyıya paralel uzandığı yerde kıta sahanlığı neydi? Dardı. Örnek olarak vermiştik. Dağların kıyıya dik uzandığı yerde kıta sahanlığı genişti. İşte burada denize giriyoruz dedik, dik olan yerde. Gittik, adım attık, boğulmadık. Tekrar adım attık, boğulmadık. Gittik. Biraz ilerledikten sonra boğulduk. Ama kıta sahanlığının dar olduğu yerde adımımı attım. İkinci adımda ne yaptım? Hemen boğuldum. Çünkü derinlik daha fazladır. Burada nasıl uzanıyormuş? Paralel. Dağlar kıyıya paralel uzanıyor. Kıta sahanlığının dar olduğu yerde. İşte delta ovaları da kıta sahanlığının geniş olduğu yerlerde görülüyor. Yani derinliğin az olduğu. Kıyıda gel git dalga akıntının olmaması gerekir yine aynı şekilde. Deltalara biz daha çok nerede? Ege bölgesinde rastlıyoruz. İşte Bakırçay, Gediz nehirlerin oluşturduğu ovalar, Büyük Küçük Menderes Nehirlerin oluşturduğu ovalar birer delta ovasıdır. Akdeniz bölgesinde Çukurova, Silifke Ovası birer delta ovası. Karadeniz'de Samsun'da Çarşamba, Bafra delta ovası. Bunları Türkiye'nin yer şekillerinde detaylı işleyeceğiz. Akarsu birikim şekillerinden bir diğeri Seki, Taraça ve Menderes, hem aşındırma hem biriktirme şekli demiştik. Ona da dikkat etmenizi istiyorum. Gelecek dersimizde yeraltı sularından devam edeceğiz.